Zehra, sabahın erken saatlerinde uyanırken içindeki huzursuzluğu bastıramadı. Gözlerinin önünde canlanan kabuslar artık sadece bir rüya değil, hayatının gerçeği olmuştu. Yatağında doğrulurken aynaya baktı, karşısındaki yorgun ve kırık kadını tanımakta zorlandı. Kalbindeki fırtına dinmiyor, geçmişin yankıları onu bırakmıyordu. Evin içinde yankılanan sessizlik, Zehra'nın yalnızlığını daha da derinleştiriyordu. Her köşede bir anı, her eşyanın üstünde bir iz. Bu ev bir zamanlar mutluluğun adresiydi, şimdi ise acının ve ihanetin gölgesiydi. Nereye gitse, kiminle konuşsa, geçmişin zinciri boynunda asılıydı. Zehra, sabrını tüketen bu hayatta artık kendi sesi olmanın zamanı geldiğine inanıyordu. Kapıdan çıkarken ardında bıraktığı geçmişe son bir kez dönüp baktı. Gözleri doldu ama kararlıydı. Her adımı, özgürlüğe atılan bir adımdı. Onu küçümseyenlerin, susturmaya çalışanların karşısında artık dimdik duracaktı. Sokaklar ona yabancı, yüzler ise soğuktu. Ama Zehra'nın içindeki ateş, bu yabancılığı eritmeye kararlıydı. İnsanların bakışlarından çekinmiyor, artık ne düşündüklerinin bir önemi kalmamıştı. O sadece kendi hayatının iplerini eline almak istiyordu, ne pahasına olursa olsun. Geçmişte yaşadığı her kırılma noktası, şimdi onun gücüne dönüşüyordu. Gözlerinin feri yerine geliyor, yürüyüşü daha emin oluyordu. İçinde büyüyen bu cesaret, yıllarca bastırılmış duyguların bir isyanıydı. Artık ne acıya teslim olacak, ne de sessizliğe boyun eğecekti. Eski dostların yüz çevirdiği, sevdiklerinin sırt döndüğü anlar, onu yok etmek yerine yeniden inşa etmişti. Zehra artık ağlamıyor, hesap soruyordu. Her adımı, bir isyanın yankısıydı. Her kelimesi, suskun geçen yılların çığlığına dönüşüyordu. Kendisiyle yüzleştiği o uzun geceler, onu bambaşka biri yapmıştı. Artık korkularıyla savaşmıyor, onları tanıyor ve onlarla barışıyordu. Bu barış, onu güçlü kılıyor, geleceğini kendi elleriyle inşa etmesine olanak tanıyordu. Zehra'nın gözlerinde ilk kez umut parlıyordu. Bir zamanlar başkalarının hikayesinde bir yan karakter olan Zehra, şimdi kendi hikayesinin başrolündeydi. Kalem artık onun elindeydi. Ne yazmak isterse onu yazacak, kimse onun cümlelerini tamamlayamayacaktı. Bu özgürlük, yılların esaretine son veren bir devrimdi. İçindeki bu değişimi fark edenler vardı. Eskiden göz ucuyla bakıp geçenler, şimdi onu hayranlıkla izliyordu. Zehra, onların şaşkınlığını umursamıyordu. Çünkü o artık başkalarının onayıyla yaşamıyordu.
Kendi değerini kendisi belirliyordu. Ve bir gün, güneş yeniden doğduğunda, Zehra o ışığın altında gözlerini kapatıp derin bir nefes aldı. İçinde ne geçmişin yükü vardı, ne de geleceğin korkusu. Sadece, ben buradayım, diyordu sessizce ama tüm dünyaya duyuracak kadar güçlü bir şekilde.